Bak diyor ki Şura suresi 196 ve hiç şüphesiz o Kur'an geçmişlerin kitaplarında da vardır. Yani Tevrat'ta ve İncil'de de Kur'an işaret edilmiştir. İsrailoğulları bilginlerin onu bilmesi onlar için bir delil, ayet değil mi? Hakikaten İsrailoğlu bilginler geldiğinde biz burada konuştuk. Kur'an hak bir kitap diyorlar. Yani bu doğru diyorlar. Yani Allah'tan gelme bir kitap oldu anlaşılıyor diyorlar. 198. ayet, onu Arapça bilmeyen birine indirmiş olsaydık diyor Allah. Hayalen. Düşünün diyor. Arapça bilmeyen birisine. Arapça bilmeyen birisi Arapça bilmediği halde Kur'an'ı dünyaya hakim edecek. Bakın, Arapça bilmeyen birisi bütün dünyaya Kur'an'ı hakim edecek. Böylece onları okusaydı diyor ayette bak. Bu Mehdi. Arapça bilmediği halde Kur'an'ı okuyacak, onlar anlatacak. Yine ona iman edecek değillerdi diyor Allah. Yine ona karşı mücadele verecekler diyor.
Büyük mucize olur.
Evet. O pek acı azabı görene kadar diyor, ona inanmazlar diyor Cenab-ı Allah. Onu Arapça bilmeyen birine indirmiş olsaydık. Böylece onlara okusaydı. Arapça bilmeyen peygamberin hadislerinde bir tane alimden bahsedilir. Tek bir kişi. Sadece Mehdi'dir. Bütün alimler hepsi Arapça bilmiştir. Bakın Mehdi'nin dışında bütün gelmiş ve müceddit ve müçtehitlerin tamamı Arapça biliyor. Hepsi. Peygamberimiz sadece Mehdi'yi istisna kılmış. Sadece o Arapça bilmez diyor. Sadece onun çocuğu olmayacak diyor. Evlenmeyecek diyor. Çocuğu olmayacak. Sadece onun. Yani çocuğu olmayacak diyor. Evlenmeyecek demiyor. Çocuğu olmayacak diyor. Evet. Onu Arapça bilmeyen birisine indirmiş olsaydık, böylece onlara okusaydı. Alenen Mehdi'ye bakan ayet. 199 zaten. 9 iki kere tekrarlıyor. He?
Maşallah.
İki kere tekrarlıyor, evet.
Mehdi'ye kadar gelen bütün mücedditler, Bediüzzaman dahil, Mevlana Halit, hepsi yani bütün mücedditlerin tamamı Arapçayı ana dilleri gibi biliyorlardı. Peygamberimiz bir tek istisna Mehdi'yi ayırmış. O Arapça bilmez diyor.
Maşallah.
Onu Arapça bilmeyen birine indirmiş olsaydık diyor Allah. Yani ona Kur'an'ı indirmiş olsaydık. Böylece onları okusaydı. Yine ona iman edecek değillerdi diyor Cenab-ı Allah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ve müminlerden sana tabi olanlara koruyucu kanatlarını ger. 215. Nasıl koruyucu kanat? İttihat İslam'la olur. Kanadını öyle bir açacak ki Mehdi. Bütün dünyayı kaplayacak Mehdi'nin kanatları.
İnşallah.
Bütün dünyayı. Müslümanlar o kanadın altında korunmuş olacaklar. Bak müminlerden sana tabi olanlara. Kimler tabi olacak? Bütün dünya tabi oluyor. Bütün dünya tabi olunca koruyucu kanatları Mehdi'nin bütün dünyayı sarmış oluyor. Bütün dünyayı sarmış oluyor. Süleyman'a cinlerden, insanlardan ve kuşlardan orduları toplandı. Demek ki cinlere de hakim olacak. İnşallah Mehdi. İnşallah başka işaretler de var ama onları sonra söyleyeceğim.